Manisa'nın Salihli ilçesinde Sağlık Bakanlığı'nın yürütmekte olduğu Türkiye Sağlıklı Beslenme ve Hareketli Hayat Programı kapsamında AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Manisa Milletvekili Doçent Doktor Selçuk Özdağ ve Manisa Valisi Erdoğan Bektaş'ın katıldığı törende ortaöğretim öğrencilerine yüz on sekiz bisiklet dağıtıldı. Protokol konuşmalarının ardından bisiklet dağıtım töreni gerçekleştirildi.
Hayırlı olsun. Bugün de bisiklet dağıtım töreni. Bakanlığımız güzel bir etkinlik yapıyor. Milli Eğitim Bakanlığı ile beraber Sağlık Bakanlığı birlikte. Burada da onların birimleri gerek Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü, gerek Milli Eğitim Müdürlüğü, gerekse de İl Halk Sağlığı Müdürlüğümüz birlikte bir etkinliğe imza atıyorlar. Öğrencilere bisiklet dağıtılıyor, okullara bisiklet dağıtılıyor. Ve bu bisikletler de öğrenciler tarafından etkinliklerde, yanılmıyorsam fiziki etkinliklerde, beden eğitimi ve fizik etkinliklerde, beden eğitimi derslerinde bisiklet öğrenme noktasında bisikleti teşvik etmek. Böyle bir çalışma yapılıyor. Çok güzel bir etkinlik. Gençler, ben fakir bir aile çocuğuydum. Hiç bisikletim olmadı. Hani diyorlar ya, bir kedim bile yok. Benim bir bisikletim bile yoktu. Sonra mahallede gecekonduda oturuyoruz. Köyde doğduk. Gecekonduda büyüdük. Ve oralara bisikletçiler geliyordu. Böyle on tane bisikleti var adamın. Koyuyor böyle. Ve kocaman bir arazi. O arazide bize yirmi beş kuruşa, elli kuruşa bize bir tur bindiriyorlardı. O şekilde bisiklet öğreniyorduk.